Merhaba arkadaşlar. Eee, Karşınızda üç haftadır video atmayan bir şey gerizekalı var. Evet, o benim. üç haftadır video atmıyorum. Gerizekalı kafam üşeniyor duruyorum. Ee, bugün işte video çekiyorum. Ee, yirmi üç bin kupa alıyorum. Onu çekeyim dedim. Ee, şöyle hemen gireyim. Bir şeyler söyleyeceğim. iki yüz aboneden düştüm, evet biliyorum. Ee, arda arda video çekmeye çalışacağım. Hasta ol- oldum. Sınavlar da geldi. O yüzden çekemeyebilirim. Ama şu an vakitim var. Yarın da bayağı iki tane e, vakitim, iki tane vakitimi, e, iki tane video çekebilirim. Belki stok da yapabilirim. Öyle. Ee, izlenmeyecek kesin bu video ama olsun. Yine de ben topluluğa attım mesajımı. Ee, görmüşsünüzdür belki. Bir vursam canı az, az kalacak. Hatta tek atacağım belki. Evet, tek at. Angelo çok güzel karakter ya. Aldınız mı bilmem ama Angelo çok güzel karakter. Ama bak Colette'e tek attım. Uzun zamandır da Brawl Stars çekmiyordum zaten. Şöyle içeri girersem mi acaba? Birisi vardır o yüzden. Aslında riske atıyorum ben kendim. Oy. Kit de orada bekliyorsa burada kesin birisi vardır. Aha. Bayram. Hop. Öl öl. Oy. İşte bu. Tamam. Ee, birkaç maç kaldı. Bir dakika şurada. Star hediyesi geldi. Hemen açalım. Tamam. <coughs> Hastayım gördüğünüz gibi. Ee, bunu fena tıkanlık. Ya bilmiyorum. Bir dakika, bu, bunu yapmayacaktım. Perlin dibine girdim. Burada ne Angelo var. Şunu bir alalım. Buraya gel. Hop. Hop. Orada mı? Oy. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulti kasayım ben sende. Bir dakika, durma herhalde ama. Ee, yanlış yere atladım onu. Ya yanlış yere atladım ya.
Bekleyin. Bir ee, nefes alamıyordum. Bir şey yaptım geldim. Oy. Şerefsiz, o ne lan? Bu nasıl şey ha? FNAF çekmeyi düşünüyorum yarın. FNAF, evet. Eee eskiden çekerdim. Ama artık nedense çekmedim. Hiç yani çekmemeye başladım. Çekesim geliyor şu an. Canı ağzını. Ee, aa ben bunu e, sularda yüzdüğünü unutmuştum. Bu suda yüzüyor değil mi? Orada da adam var. Ben şöyle bir atlıyorum. Abi canım. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse video uzuyor, bu da iyi. Üç kere kazansam oluyor. Ama birinci olsam tabii üç kere. Bot atabilir şu an. Bot atmadı ama. Şunu öldürebilir miyim? Bu bana iş çıkartacak. Öldüremedik. Canın az birader. Birader canın az. Birader ağzını tüküreyim. Baba baba bak. Nasıl sıçtır git şimdi. Gerizekalı. Yüzeyim mi? <coughs> Gelemiyorsun değil mi buraya lan? Ha? Oy. Hop. Bir dakika. Uy. Gromcuk. Oy, burada iki kill mi geliyor? İki kill mi geliyor? Evet. Tabi Grom aldı bir killini de. Buralarda birileri mi vardı? Kaçtın mı? Hoppa, Baz abim. Abim ama abim ben gideyim mi şuradan abi? A aç şuraya. Kaç kaç kaç, aksesuar bas. Tamam. Aksesuar kalmadı ama. <coughs> Özür dilerim. Kimçi olsam yeridir ya. Aksım yok.
Allah Allah. Bak aksım yok işte. Diğeri de nerede saklanıyorsa artık. Ender. Destansı. Aynen. Uzun zaman sonra video yüklüyorum. üç hafta ya. üç. Neredeyse bir ay olacak. Bunun canı da az aslında şu Lola'nın. Oo, aldı ama direkt. Maisie aldı. Maisie bir şeyler yapsak. Ha. Gelsin. Ee, ben de kaz geri zekalı ultisini kullandı. İnternetim sıkıntı. Ben kaçsam. Şöyle doğrulasam kaçsam. İçeri girmek hiç istemiyorum. Hadi gireyim ya. Of. Şuradan da gizlice kaçalım. Güzel. Şuradan şundan ultimi az, açsam acaba. Bir aksım kaldı. Düzgün kullanmalıyım. Neyse bu benim üstüme gelecek herhalde. Ben kaçayım. Kaç. Birisi var mı? Şu öldün çık arkadaş. Oha şu öldün çık kim ya? Tamam. Bekle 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 ama bekle. Hop. Hop. O da bana ultisini attı. Velet arkadaş. Baya bir velet galiba. Dislike attığına göre. Bende de dislike var ama atmıyorum. Bu arada son iki maç olabilir. Sesim az geliyorsa özür dilerim. İnternet çok kötü ya. O, o kadar az mı vurdum lan ben? Miko beni indiremiyor ki burada. Deneyelim gel. Arkadaş. Bekleyin. Ah, bir dakika bir dakika. Bir şansım tamam ben indirdim. Ağla gerizekalı. Tam videoyu durduracaktım. Bana ben de zıplayabiliyorum farkındaysan.
Şuna bir vursam var ya. Direkt yatacak, yatacak. Geri zekalı arkadaş. İlk dörde geçsem de güzel olabilir. Gel buraya. Oha çok vurdu. Oha çok. Oha çok vurdu, ben kaçıyorum. Bekle. Uy. O vuramaması çok iyiydi ama. Geri zekalı. Grom orada. Grom için bitti dostum. Orada Gray var. İndir Gray. <coughs> Hop. Gel bakayım buraya. Hı. Oy çok vurdu lan. Ultisi kullansın ben kaçacağım. Hop. Aynen böyle. Öldüm. Hayırlı uğurlu olsun. Aha. Oğlum canı az lan. Ya şurada bekliyor ki adam. Evet. Oy, üç tane görev tamamladım ve hadi şunu da açalım. yüz kredi. Bu arada arkadaşlar siz doğu açma mantıklı mı? Yani değiştir şunlardan bir tanesinden doğu bence daha mantıklı. Evet. Fikirlerinizi varsa yorumlara yazabilirsiniz de. Seç bakalım seç. beş kupa kalsa bekleyin. Geldim. Uy güzel yedi. Kaçışa bak kaçışa. Ne kadar güzel kaçıyor. Merhaba. Ölsene öl. Ödüm koptu. Ölmeyecek diye canım da olsun bir fullensin. Bu kadar da bildirim gelip duruyor. Şöyle indirelim arkadaşlar. Ve oradan nerede gidiyor? İkisinin de yükü yok diyecektim de. Canları az. Kaç. Mal mısın sen çocuk? Geri zekalı. Ultimi kullanmayacaktım ama ne yapayım? Sıkıldım. Uy.
Sıçtık. Ve evet, yirmi üç bin kupa olduk. yirmi üç bin. Hedefim yirmi beş bin kupa. Onun da videosunu çekerim. Tabii yirmi beş bin kupaya kadar video çekmeyecek halde değil. Şöyle altımızda alalım. Videoyu da burada bitirelim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.